Arkadaşlar Eva Silikon'la kalıp üretmeye tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar ihracat fabrikamıza Akın, Akın, Akın kardeşimiz geldi. Yani Akın kardeşimiz uzaklardan geldi. Kendisini misafir ettik. Kendisine bilgi, birikim, nasıl ne yapması gerektiğiyle alakalı bilgi birikimlerimizi verdik. Kendisine soralım bizi nereden bulmuş, nasıl bulmuş? Öncelikle hoş geldin dedik.
Mehmet abi, hoş bulduk abi. Ee, ben sizi internetten gördüm. Ee, gayet güzel bir e, yerinizin olduğunu da şey yaptım. Geleyim göreyim dedim. Ee, gördüm. Gerçekten e, çok güzel bir yeriniz var ve güzel e, silikonlarınız vardı.
Formülleri kaptın mı? Formülleri.
Formülleri kaptım abi. Ben bu işe e, giriyorum sayende Mehmet abi.
Evet. Şimdi Akın kardeşimizin bir de şöyle bir özelliği var. Akın kardeşimiz aslında aranan mesleği yapıyor. Yani şu anda günümüzün en meşhur mesleğini yapıyor. Neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Yazılımcı kendisi. Gerçekten yüksek yazılımcı, çok güzel projeleri var. Ama arkadaşlar dönüp dolaşıp ekmek taşta arkadaşlar.
Bu işe.
Ekmeğinizi taştan çıkarmak için Akın kardeşimiz Eva Silikon ailesine katılıyor. Eva Silikon ailesinde başarılı bir şekilde Akın kardeşimize bu işi öğretip bu işte yol aldıracağız. Hem yazılımı hem taş işini Akın kardeşimiz Türkiye genelinde uygulayacak ve yapacak. Evet arkadaşlar siz de bizlerle bir an önce tanışın. Eva Silikon ailesine katılın. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.